Şimdi kirada stopaj ve K D V konusuna değineceğiz. Özellikle ticari hayata yeni girecek olanlar için stopaj ve K D V terimlerinin açıklanması ve iyice öğrenilmesi gerekiyor. Stopaj dediğimiz şey bir vergi türü. Bir gayrimenkulün iş yeri olarak kiraya verildiğinde kiraya veren kişi tarafından yıllık beyanname ile ödenmesi gereken bir vergi türü. Ancak tahsilat kolaylığı olması açısından kiraya veren değil, kiralayan yani kiracı tarafından yatırılıyor devlete. Stopajın bazı alt ve üst limitleri var. Ancak genel olarak brüt kira bedelinin yüzde yirmisi olarak hesaplayabiliriz. Örneğin net on bin lira kira bedeli üzerinden kiralama konusunda anlaşıldığını varsayalım kiracıyla. Bu tutarın yani on bin liranın yüzde yirmi beş fazlası bize brüt kira bedelini verecek. Bunu da on bin çarpı bir bölü yirmi beş olarak hesaplayabiliriz. Karşımıza çıkacak sonuç burada on iki bin beş yüz liradır. Bu on iki bin beş yüz liranın yüzde yirmisi ise iki bin beş yüz lira yapıyor ki bu öğrenmek istediğimiz stopaj miktarı. Geri kalan on bin lira ise iş yeri sahibine kira bedeli olarak ödeniyor. K D V ise bir ticari şirketin mülkünü kiraya vermesi sonucu kiraya veren şirket tarafından vergi olarak ödeniyor. Burada da oranı yine yüzde yirmi olarak ele alacağız. Yani ticari faaliyet gösteren bir tüzel kişilik tarafından bir mülkün net on bin liraya kiraya verilmesi durumunda aynı hesabı yapacağız. on bin çarpı bir bölü yirmi beş şeklinde hesapladığımız zaman brüt kirayı buluyoruz. Bu formül bize brüt kirayı bulduruyor. Sonrasında yüzde yirmisini devlete vergi olarak veriyoruz. Stopajda olduğu gibi K D V'de de aynı rakamı bulduk burada. En çok dikkat edilecek husus kira sözleşmeleri düzenlenirken net kira ve brüt kira bedelinin ayrı ayrı konuşulması ve kontrata yazılması. Ayrıca oranlar yıllara ve dönemlere göre değişiyor. Biz yüzde yirmiden aldık ama bu oranlar değişebiliyor. Çünkü bakanlık dönem dönem vergi oranlarında miktarları değiştirebiliyor. Konu yine detaylı ve teknik bir konu. Konuyla alakalı mutlaka alanında uzman bir gayrimenkul danışmanından destek almanızı öneriyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi güçtür. Hoşça kalın.